Bu videomuzda bekleyiş parçamızın nasıl çalındığını öğreneceğiz. Birinci ölçüye baktığımızda sağ elde üçüncü çizgideki Si notamızı görüyoruz. Ve Si'nin üstünde 3 yazıyor. Yani Si'ye orta parmağımızla basacağız. Fa anahtarındaysa en üst boşluk sürüngen sol notamızı görüyoruz. Altında 1 yazıyor. O halde sole de baş parmağımızla basacağız. Şimdi yerlerini, elimizin pozisyonunu bir öğrenelim. Sağ elde orta parmağımı Si'ye koydum. Yani ince do'dan hemen önceki notaya. Diğer elim fa anahtarındaki elimse baş parmağım sole basacak. Orta do'dan sayalım geriye doğru. Do, si, la, sol. Buradaki sole baş parmağımla basıyorum. Şimdi her ikisini aynı anda basalım. Sol ve si. Buradan sonrasında solden hemen önceki nota fa diyeze basacağım. Bu parçadaki bütün fa'ların diyez çalınacağını unutmayalım. Fa diyezle aynı anda bakalım sağ elde ne yapıyoruz? Merdivenden yukarı çıkar gibi la, si yapıyoruz. Ve daha sonra fa diyezden bir alta daha iniyorum. Mi'ye orta parmağımla basarken sağ elimin yüzük parmağıyla do, re yapıyorum. Birinci ölçüyü tekrar edelim. Sol ile birlikte si, fa diyezle birlikte la, si, mi ile birlikte do, re. Ve ikinci ölçümüze baktığımızda aşağıda kalın re'ye yanında nokta olduğu için 3 vuruş boyunca basılı tutarken sağ elde si, la, si, sol yapacağım. Haydi bir görelim. Kalın Re'ye hangi parmağımız denk geliyor? Yüzük parmak. Re ile aynı anda orta parmağım si'de si, la, si, sol. Üçüncü ölçüde dikkat etmemiz gereken şey, kalın do'ya 3 vuruş boyunca basılı tutarken sağ elde mi, fa diyez, sol, staccato olmalı. Buradaki staccatolara lütfen dikkat edelim. Kalın do'nun yerini biliyoruz. Serçe parmağımızla kalın do'ya basarken sağ elde mi, fa diyez, sol, mi işaret parmakla mi, fa diyez, sol. Şimdi birinci satırın son ölçüsünde en üst boşluk sürüngen sole 3 vuruş boyunca basarken sağ elde re'ye bas, sus, re'ye bas. Haydi bir görelim. Bunları staccato yapmıyoruz R'leri. Altında portato çizgisi var. Biraz daha vurgulu basalım. Sole basarken baş parmağımla re, sus, re yaptım.
Ve şimdi ikinci satırıma geçiyorum. İkinci satırda en üstün bir altındaki boşluk mi diye notasıyla aynı anda yukarıda sol, fa diyez, sol yapacağız. Sol, fa diyez, solün parmak numaralarına dikkat etmemiz gerekiyor. Mi diyeye orta parmağımla basıyorum ve sole orta parmağımı koyuyorum. Her ikisi de orta parmak ikinci satırın başında. Sol, şimdi işaret parmakla fa diyez ve altından solü geçirdim baş parmakla. Tekrar gösterelim. Sol, şimdi işaret parmak ve sol. Hiç bozmadan devam ediyorum. Mi'nin bir altındaki re'ye yüzük parmakla basarken sağ elim bir sonraki notaya geçiyor. Solde kalmıştık. La, sol, la. Harika. Bunu yaptıktan sonra sıradaki ölçümüzde en üst boşluk sürüngen sol notamı görüyorum ve yukarıda üçüncü çizgideki si, re, do, si görüyorum. Haydi bir tekrar edelim. En üst boşluk sürüngen sol ile birlikte si'ye orta parmağımı basıyorum. Si ve serçe parmakla ince re, re, do, si. Hiç bozma. Si'den önceki la'ya basacağız. Buradaysa solü kaldır, fa diyeze bas. Fa diyezi kaldırmıyorum. La'yı kaldırıp tekrar basıyorum. Ve böylece üçüncü satıra geçebilirim. Üçüncü satırda öncelikle sol notamı gördüm. Sol ile birlikte si, sonra solün bir altına indim. Fa diyezle birlikte la si, sonra fa diyezin bir altına indim. Mi ile birlikte do re. Burası tanıdık gelmiş olmalı. Haydi bir deneyelim. Sole baş parmağımı koydum. Si, fa diyezle birlikte la, si, mi ile birlikte do, re. İşte tanıdık gelen yer burası. Şimdi hiç bozma elini. Mi'nin bir öncesindeki kalın re ile birlikte orta parmakta si'ye basacağım. Si, la, si, sol. Hiç bozmuyoruz elimizi. Kalın re'den önceki do'ya, kalın do'ya serçe parmağımla basarken sağ elimin işaret parmağıyla mi'ye basacağım. Ama dikkat, staccato. Mi. Bu sefer burada bir farklılık var. Lütfen dikkat edelim buraya. Mi, fa diyez, sol değil de mi, sol, mi. Hatırladık mı? Mi, fa diyez, sol'dü. Şimdi mi, sol, mi. Mi, sol, mi. Şimdi portato şekilde, yani staccato yapmadan re'ye basacağız. Sol ile birlikte re. Ve buraya dikkat. Şu baş parmağımın üstünden işaret parmağım atlayarak si'ye basacak. Bu ise tekrar re'ye basacak. Olay bu. Sol ile birlikte re, üstünden atlasın si ile birlikte re. Ve şimdi son satıra geçtik. Son satırda sağ elde bir sus işareti görüyoruz. Önce do'ya basacağım o halde sol elimde. Sonra sağ elde mi la'yı ekleyeceğim. Haydi bir görelim. Önce do'ya baş parmağımla basıyorum. Sonra işaret parmakla mi la.
Şimdi aynısını şu notalarla yapacağız. Si, re, sol. Oradaki re'ye baş parmakla basacağımızı unutmayalım. Si'ye bastım önce. Şimdi re, sol. Ve en sonuna geldiğimizde şurada bir ritardando görüyoruz. O halde sona doğru gittikçe yavaşlayacağız. Önce en üst çizgi tavandaki lambaya basalım. Sonra do, fa diyez. Bunu bir yapalım. Son ölçüyü ayrıca çalışalım. Lambaya orta parmağımla bastım. Yavaşlayarak do, fa diyeze yüzük parmakla. Şimdi en son akorumuz. 4 tane notayı aynı anda basacağım. Sol, yüzük parmakla, si, işaret parmakla. Burası tamam. Şimdi sağ elde re işaret parmakla, sol serçe parmakla. Bunların dördünü aynı anda. Sol, si, re, sol. Böylece bekleyiş parçamızın sonuna geldik.